Bu fotoğraftaki kadının adı Kara. 3 yaşından beri balerin olan Kara bir sabah dizinde şiddetli bir ağrı ile uyanıyor. Günler içerisinde ise o bacağı ampute ediliyor. Peki neden? Kara'nın yaşadığı durum osteosarkom. Osteosarkom sıklıkla 20'li yaşlarda ortaya çıkan ve çok agresif seyreden bir kemik kanseri türü. Genellikle de kemiklerin hızlı büyüdüğü bu dönemde sıklıkla da diz ile omuz çevresindeki uzun kemiklerde ortaya çıkan bu hastalık kemiği oluşturan hücrelerden birinin kontrolsüz ve kötü huylu çoğalması sonucunda ortaya çıkıyor. Osteosarkomun en sinsi ve yaygın belirtisi basit büyüme ağrısıyla karıştırılabilen kemik ağrısıdır. Bunu söylüyorum çünkü hastalığın tanı alması 15 hafta civarında sürüyor. Ve bu gecikmenin sebebi yine büyüme ağrısıyla karıştırılıyor olması. Eğer ağrı geceleri şiddetleniyor, istirahatle geçmiyor ve sürekli artıyorsa, bunların dışında ağrı bölgesinde ele gelen sert şişlik varsa mutlaka dikkatli olmalıyız. Osteosarkom hızla yayılma eğilimi gösteren ciddi bir hastalıktır ve en çok da akciğerlere yayılır. 15 hafta gibi uzun bir süre tanı almada gecikmesi kişinin hayatına mal olabilir. Neyse ki bu hastalık toplumda milyonda 1 ila 3 kişi gibi oldukça az sayıda görülüyor. Peki Kara'nın başına gelenler hakkında sen ne düşünüyorsun? Yorumlara gel ve orada bu konuyu tartışalım.